Ah, o uykusuz geceler. Sanırım hepimiz yaşamışızdır. Zihninizde sürekli dönüp duran o endişeler. Peki ya size bu geceleri huzurlu bir uykuya dönüştürmenin bir yolu olduğunu söylesem? İşte bu bölümde tam olarak bunu yapacağız. Bir psikoloğun duygusal dayanıklılık için geliştirdiği o muhteşem çerçeveye bakacağız ve bu aşırı düşünme döngüsünü nasıl kırarız hep birlikte öğreneceğiz. Haydi o zaman ilk olarak hepimizin kabusu olan o uykusuz gecelere ve her şeyi aşırı önemsemenin bize ödettiği o ağır bedele şöyle bir yakından bakalım. Bu hissi çok iyi biliyorsunuz, değil mi? Zihninizde olumsuz bir diyaloğu tekrar tekrar ama tekrar tekrar canlandırırsınız. Kendinize cevabı olmayan milyonlarca soru sorarken huzurunuzun sizden nasıl yavaş yavaş çalındığını hissedersiniz. Ve şunu netleştirelim, bu durum sizin kişisel bir başarısızlığınız değil. Hayır, bu daha çok bizi ilerlemekten alıkoyan ve adına aşırı önemseme dediğimiz sonradan öğrenilmiş bir alışkanlık. Şimdi işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu alışkanlık genellikle çok iyi bir niyetle başlıyor. Yani aslında hepimize öğretilen bir şeyle.
İşte aradaki o ince ama çok kritik çizgi tam olarak bu. Bakın, önemsemek harika bir şey. İnsani bir görev, bir erdem. Ama aşırı önemsemek, yani herkesi memnun etmeye çalışmak. İşte o zaman kendimizi yok etmeye başlıyoruz. Başkaları için kendimizi resmen siliyoruz. Şöyle düşünün, bir arkadaşınıza yardım etmek. Bu önemsemektir. Ama kendi en önemli işlerinizi sürekli iptal edip, o sizden istemediği halde peşine koşup, sonra da neden kıymetim bilinmiyor diye içerlemek, işte bu aşırı önemsemektir. Ve kendimize yaptığımız en büyük haksızlıklardan biri.
Peki bu döngüyü nasıl kıracağız? İşte en kritik nokta burada devreye giriyor. Başkalarının davranışlarını görme biçiminizde temel bir değişiklik yapmak zorundayız. Psikoloğun da dediği gibi şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Karşınızdaki insanın davranışı neredeyse her zaman size değil, kendi iç dünyasına tutulmuş bir aynadır aslında. Bu fikrin altını kalın bir kalemle çizelim. Size soğuk, kaba ya da umursamaz mı davrandılar? Bu sizin değersiz olduğunuz anlamına gelmez. Bu onların o anki ruh halinin bir yansımasıdır. Kişiselleştirmeyi bırakmanın anahtarı işte tam olarak bu düşünce. Biliyorum, şimdi aklınıza şu soru geliyor. İyi de ya beni kasten incitmek istedilerse? Bu hepimizi o düşünce döngüsünde sıkıştıran o meşhur karşı argüman. Cevap hem acı hem de inanılmaz özgürleştirici. Fark etmez. Çünkü başka birinin zihnini yönetmeye çalışmak imkansız bir görevdir. Bizim tek gerçek gücümüz, kendi tepkimizi, kendi reaksiyonumuzu yönetebilmemizde yatıyor.
Durum, kaynakta geçen o harika benzetmeyle çok güzel özetleniyor aslında. Mükemmel bir melek olsanız bile kanat çırpışınızdan rahatsız olacak birileri illaki çıkacaktır. Hatta bazen sizin iyi niyetiniz bile buna alışkın olmayan birini rahatsız edebilir. O yüzden lütfen onların sizin hakkınızdaki algısını yönetme çabasından, bu boş savaştan vazgeçin.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına, pratiğe. Bu felsefeyi hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? İşte size somut bir strateji. İşte zihnimizi özgürleştirecek o dört altın kural. Bu adımları duygusal dayanıklılığımızı inşa etmek için kullanacağımız bir yol haritası olarak düşünebilirsiniz. İlk adımı zaten enine boyuna konuştuk, kişiselleştirmeyi bırakmak. Gelelim ikinci kurala. Bu, hayal kırıklığına karşı en güçlü kalkanımız olabilir. İnsanların hata yapabileceğini kabul etmek. Bu karamsarlık değil, gerçekçiliktir. En sevdiğiniz, en güvendiğiniz insanlar bile sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bu olasılığı baştan kabul etmek, o an geldiğinde yıkılmamızı önler. Yani beklentileri sıfırlamak değil, onları gerçekçi bir zemine oturtmak. Üçüncü kural, dışarıdan gelen ve size zerre faydası olmayan o gürültüye karşı sizin kişisel kalkanınız. Biri arkanızdan mı konuşuyor, sizi mi yargılıyor? İçinizden sakince şunu söyleyin. Bana ne? Bu kadar. Bu iki kelime sizi ilgilendirmeyen bütün o dramaları, o negatif enerjiyi zihinsel alanınızın dışında tutmak için kullanacağınız inanılmaz güçlü bir mantra.
Dördüncü ve son mantra ise sınırlarınızı korumak için kullanacağınız bir araç. Hayatınız, seçimleriniz ya da düşünceleriniz hakkında yersiz bir yorum mu geldi? İşte o zaman bu mantrayı kullanma zamanı. Hayatınızın size ait olduğunu hem kendinize hem de başkalarına hatırlatın. Şöyle diyebiliriz, bana ne içsel bir kalkan iken sana ne dışsal bir sınırdır.
Şimdi çok ama çok önemli bir noktaya geldik. Bu zihniyeti benimsemek sizi asla soğuk, umursamaz veya kalpsiz bir insana dönüştürmez.
Gamsız kelimesini yeniden tanımlamamız gerekiyor. Bu bir ilgisizlik işareti değil. Tam tersine duygusal zekanın ve gücün bir göstergesidir. Yani kalpsiz olmak değil, kalbinizi gereksiz yüklerden koruma sanatıdır. Psikoloğun da dediği gibi sağlıklı bir insanın mottosu önce ben, sonra diğerleri olmalıdır. Bu bencillik değil, sağlıklı bir yaşamın ta kendisidir. Tıpkı uçaklardaki o meşhur oksijen maskesi anonsu gibi önce kendinize yardım etmelisiniz ki başkalarına bir faydanız dokunabilsin. Ve unutmayın, bu yaklaşımın temelinde çok çarpıcı bir uyarı yatıyor. Eğer enerjinizi ve değerinizi kontrolünüz dışındaki her şeyi ve herkese dağıtırsanız, en sonunda kendinize ayıracak hiçbir şeyiniz kalmaz.
Ve bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bu yeni çerçeveyi hemen şimdi hayatınıza uygulamanız için bir fırsat. Şöyle bir düşünün, geçen hafta zihninizde dönüp duran neyi tam şu anda serbest bırakabilirsiniz?